Merhabalar. Marmaris Şube'den satış danışmanı Azime ben. Bugün sizlere Fiat ailesinin en küçük aracı olan Topolino'dan bahsedeceğim. Şehir içinde park sorunu olmayıp 45 kilometre hızla gidebilen 16 yaştan büyük kullanıcılar da ehliyetsiz olarak aracımızı kullanabilecekler. Kanvas cam tavanıyla da yazlık için mükemmel bir araba. %100 elektrikli olan 75 kilometre menzilli 4 saatte şarj alabilen Topolino aracımız şehrimizin en küçük üyesi olarak karşımıza çıkmakta. Topolino İtalyanca'da minik fare anlamına gelmektedir. İtalyan tasarımıyla karşımıza çıkmaktadır. Yuvarlak farlarıyla teknolojinin modernleşmiş halidir. Topolino aracımıza sahip olmak artık çok kolay. Aralık ayına özel 430 bin liradan başlayan fiyatlarla 120 bin lirayı 12 ay sıfır faizle artık sahip olabilirsiniz. Bugün sizlere Topolino aracımızı anlattım. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Yakından tanımak için Marmaris şubemize bekliyoruz sizleri.